Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dediğim gibi son iki maç kaldı. Dynamite'la oynuyorum sürekli. Yani hep karakterlerimi sırayla yaptım. Ama Edgar var, kesin bunu kaybedeceğiz. Öldürdüm. Dynamite'da bayağı iyi oynuyoruz çünkü.
Anne.
Oha, Griff öldürecek mi?
Ama görevi bitmiş bak. Bu görevi.
Arkadaşlar bir gün birisinin yani telefonundan oynarım Dynamite'la.
Alemde şer, Oğuz'da er, tükenmez kardeş.
Evet arkadaşlar. Evet. Oh.
Benim kardeş.
Tipsiz Ardiş benim tatlı. Oğlum. Amcaları mı buldun ya? Gençten kaçtın, amcaya geldin. Ya böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar Edgar Edgar ne yaptı gördüğünüz gibi e, gençten kaçtı, kaçtı yaşlı amcaya geldi ve yaşlı amca. Evet, yaşlı amcanın işi bitti.
Parkur yenge. Parkur yenge.
Watching up.
Denizo!
Efendim anne.
Was machst du, Schatzelein?
Video çekiyorum anne işte ya.
Das reicht schon.
Ich. Ja, noch eins. Evet arkadaşlar. Almanca bilenler de vardır galiba aranızdan. Olabilir. Edgar, Edgar. Yok ol. Yok ol bakayım sen. Pam sen de yok ol. Yok edemedim Pam. Ya kaybedeceğiz abi, kaybet. Kaybetmeseydik iyi olur diyor. Sıradaki oyuncumuz neymiş? Şuna Dynamite şöyle. Sıradaki oyuncu Bo'ymuş. Ya da Bo değil de. Ee, Edgar seçsek olmaz mı ya? Şş, kalkanı olsun. Kostümü olsun.
Spike koymuş, B çıkmış. Edgar zaten hızlı koşan birisi arkadaşlar. Hızlı koşan bir gizemli. Gizemliydi. Ee, gizemli galiba. Neden karşılıyor Edgar'lar? Ha? Neden? Neden? Neden diyorum ha? Burada arkadaşlar yorumlara yazın neden böyle bilenler varsa neden üstüne çıkınca X var ve neden ondan herkes üstünde çıkıyor o şeyin. Yani trenin. Elmas treninin. Mağara treni neyse. Hayır. Yılan Edgar'lı takım yenmesi gerek. Yılan. Çünkü o Edgar bir yılan. Of, o Edgar'ı öldürebilir misiniz ya? Aa, ölmemiş de bize geliyor. Çok kişi gelince arkadaşlar ben son kalan kalkanımı kullanacağım. Birden çok kişi dalaşırsa artık yeter lan. Artık yetti mi? Öleceğim. Hayır. Yes! Kazandık. Son bir maç arkadaşlar. Son bir maç. Bayağı da kupa kastık bugün. Yüzden fazla kupa kastık. Hatta belki de iki yüzden fazla. Yok oğlum. <laughs> Belki yirmiden olabilir. Hatırlayamıyorum orayı. <laughs> Fun. Arkadaşlar biz neden funk seçmiyoruz? Yani funk seçmiyorum. Doğru. Bak kutular aynı gelince hep böyle oluyor ya. Yani herkes dalaşıyor kutular aynı olunca. Hadi ya! Edgar Fang'ı yenemiyor. Ondan kalkan kullandım ya. Yoksa pa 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 yapardım. Yani bin kere pa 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 pa
Kanka büyümüşsün. Sen de bir de büyüyebiliyor musun?
Oh my god. <gasps> Gerideyiz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey asla olamaz. Buna ben izin veremem. Ben izin vermediğim zaman böyle bir şey olamaz. Open. O bananas. Yay! Hadi şu kalkanını da kullanayım da.
Sana büyük kutusu. Açarsam tamam.
Yay! Binlik görev bitti, bitti be. Sonunda be. Ay, elmasımı ve kutumu açayım hemen. Önce elmas ve elmasları bu sezon biriktireceğim.
Tren. Tren Bak bu.
Ah. Oğlum Edgar'a değil, Edgar'a değil, Edgar'a değil. Dur bir, gerçekten kime versin? Hem Meg'e, Meg'e, Meg'im dokuz seviye olsun. Burada Baz da biriktirmiş de bir kere yükseltilebilirim. Ee, Sprout zaten çoktandır var. Oho, el... Şuna hemen şurayı şöyle yapayım da El Primo gelsin. El Primo'ya da geldi bu. Ama şu anda ikisi baya çok olduğu için şöyle yapayım, yine farm gelsin. Ay. Feng. Hmm. Feng'imiz normalde böyle olsaydı tam on seviye olacaktı ama bir seviye daha geldiği için. Tamam arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bugün yılan Edgar'ımızı da size şöyle göstereyim. Ha, yine bug oldu ya. Ay bak geçti, yine gelmedi. Evet arkadaşlar, bugün bugün dur orada mega varsa açarım, yaparım. Ha, neyse yarın yaparız belki gitmezse. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu görevleri de yapalım diyeceğim de çok uzun sürer. Belki başka günde, başka videoda. Hadi bye bye.